Yatırımcı Gözüyle kanalının yedinci bölümünden herkese merhaba. Ben Selcan Kılıç, Finnet'te Ar-Ge analisti olarak çalışmaktayım. Yatırım dünyasında gezerken karşınıza en çok çıkacak iki kelime nedir biliyor musunuz? Risk ve getiri. Bugün bu iki kavramı masaya yatıracağız. Yani paranızı nereye koyarsınız, nasıl kazanır, nasıl kaybedersiniz konuşacağız. Neden bazı yatırımcılar risk alır, bazıları ise pek yanaşmaz? Gelin bu işin arkasındaki mantığı birlikte çözelim. Risk almalı mı yoksa garanti getiri peşinde mi koşmalıyız? Gelin bu soruların cevabına bakalım. Şimdi risk dediğimiz şey ne? Aslında paranızı yatırdığınız şeyin beklediğinizden farklı bir getiri sağlaması durumu olarak açıklayabilirim. Yani ya kazanırsınız ya da kaybedersiniz. Yatırımın sonunda ne kazanacağınızı veya kaybedeceğinizi tarım tam olarak bilmemeniz durumu aslında. Yani o meşhur soru, bu işin sonu nereye varır? Getiri ise bu riskin sonucu, yani paranızın size ne kazandırdığı ya da kaybettirdiği. Genelde ne diyorlar? Yüksek risk, yüksek getiri, ama o o kadar basit değil. Çünkü yüksek risk demek daha çok kaybetme ihtimali demek. Büyük risk, büyük kayıp anlamına gelebilir. Bu iki kavram arasındaki ilişkiyi kavramak son derece önemli. Gelin bunu size birazcık teknik olarak açıklamaya çalışalım. Standart sapmayla başlamak istiyorum. Dalgalanmaların nabzı diyebilirim. Yani paranız ne kadar oynak. Bu riskin en büyük göstergelerinden bir tanesi ama gözünüz korkmasın. Bu sadece yatırımlarınızın ne kadar inişli çıkışlı olduğunu gösterir. Yani paranız bir gün coşarken ertesi gün çakılabilir. Örnek vermek gerekirse mesela iki tane yatırım düşünelim. Biri de her gün farklı bir yöne evriliyor, diğeri daha sakin ilerliyor. Hangisi daha riskli? Tabii ki her gün farklı bir yöne giden. Gelelim diğer bir metriğimize, Sharpe oranı. Bu oran yatırımınızın size ne kadar kazandırdığını aldığınız riskle kıyaslıyor aslında. Yani aldığınız riskin bir karşılığı var mı yok mu bunu gösteriyor. Sharpe oranı getirinin standart sapmaya bölünmesiyle elde edilir. Risk ve getiri dengesini değerlemede kullanılır. Diyelim ki iki tane yatırımınız var. Bir yüksek getiri sağlıyor ama riski de yüksek. Diğeri daha az getirili ama daha düşük bir riski var. Sharpe oranına bakarak hangisinin size göre daha mantıklı olduğuna karar verebilirsiniz. Diğer bir metriğimiz hisse senetlerinin karakteri, yani pazar riskimiz, beta katsayısı. Beta katsayısı bir hisse senedinin pazar riskine karşı duyarlılığını gösterir. Beta katsayısı bir ise piyasayla aynı hızda hareket eder. sıfır nokta beş ise daha yavaş, bir buçuk ise daha hızlı. Mesela betası bir olan bir hisse düşünelim. Piyasa yüzde on yükseldiğinde kendisi de yüzde on yükselecektir. Ama beta katsayısı bir buçuk olan bir hisse piyasa yüzde on yükseldiğinde kendisi yüzde on beş yükselecektir. Bu tabii düşüş için de aynı mantık geçerli. Yani piyasa yüzde on düştüğünde kendisi yüzde on beş düşebilir. Gelin bu anlattıklarımı Finnet iki binde örneklendirelim. Finnet iki binde ana sayfada uzman analizler sekmesinden risk ve getiri analizleri sayfasına tıklıyoruz.
Ardından risk ve getiri analizleri sayfasında piyasa endeksimiz BIST yüz olsun. Bugün BIST yüzü inceleyelim. Endekse dair hisselerimiz gelsin, risk ve getiri inceleyelim ve hesaplatalım. İlk olarak alfabetik olarak gelecektir. Geometrik ortalama, aritmetik ortalama, standart sapma, Sharpe oranı ve beta oranlarını göreceğiz. Ben ilk olarak standart sapması yüksek olanla başlamak istiyorum. Hemen bakıyoruz. Katılım evi tasarruf finansman yüzde seksen dokuzluk ya da yüzde doksanlık bir, e, riske sahip, çok yüksek bir risk. Yüksek standart sapma yatırım getirilerinin çok oynak olduğunu, yani büyük kazançlar ve büyük kayıplar yaşanabileceğini gösterir. Düşük standart sapmada da yüzde yirmi beşle Türk Traktör geliyor, Tüpraş, Türk Hava Yolları, Şişe ve Ford Otosan geliyor sırayla bu şekilde. Düşük standart sapma yatırımın getirisinin daha istikrarlı olduğunu ve riskin daha az olduğunu gösterir. Güvenli yatırımlar genellikle düşük standart sapmaya sahiptir zaten. Ardından Sharpe oranına bakalım. Sharpe oranı yüksek olanlarla başlamak istiyorum. Batı Çimento en yüksek orana sahip. Ardından Bimaş geliyor, Garanti ve Anadolu Efes geliyor. Yüksek Sharpe oranı iyidir. Sharpe oranı ne kadar yüksekse yatırımın getirisinin riskine göre daha iyi olduğu anlamına gelir. Genellikle bizi birin üzerindeki Sharpe oranları olumlu olarak kabul edilebilir. Peki düşük Sharpe oranlarına bakalım şimdi de. Borusan geliyor, Borusan Yatırım geliyor, Türk Traktör var, Gesan var. Bunlar benim dikkatimi çekiyor. Agros geldi. Düşük Sharpe oranı hani birin altındaki oranlar kötüdür aslında. Yatırımın aldığı riske göre düşük getiri sağladığını gösterir. En düşük oranlar yani sıfır beş ve hani altı genellikle riskli yatırımlardır. Riskli yatırım olarak adlandırabiliriz. Gelelim piyasanın duyarlılığına. Ee, BIST yüz endeksinde betası birin üzerinde olanlara bir bakalım aslında. elli taneyi sıraladığımda neredeyse yarı yarıya bir e, durum söz konusu. Durumu tekrar düzeltelim. on tanesini göstersin bize. Bugünün verileriyle en yüksek beta katsayısına sahip Halk Bankası gözüküyor. Yani piyasa yüzde on yükseldiğinde Halk Bankası yüzde on beş yükselecek ya da piyasa yüzde on düştüğünde Halk Bankası yüzde on beş düşecek. Bu şekilde bakabiliriz. Bu metriklerin her biri yatırımın risk ve getiri dengesini anlamak için önemli ipuçlarını verir. Yatırımcılar yani sizler bu verileri kullanarak portföylerinizi risk toleranslarınıza göre ayarlayabilirsiniz. Ek olarak sayfamızda üst tarafta yardım butonumuz var. O butonda standart sapma ile ilgili bir metin var, bir örnek var aslında. Ben bunu size biraz daha açıklamak istiyorum. Şimdi diyelim ki cebinizde elli bin dolar var ve bu elli bin dolarla yatırım yapmak istiyorsunuz. Ancak şöyle bir durum var. Paranızın on bin dolar artması ya da azalması durumu var. Kazanma şansınız yüzde elli, kaybetme şansınız da yüzde elli.
Paranızı arttırmak güzel tabii. altmış bin dolar fena mı? Ama ya kaybederseniz? İşte burada devreye azalan marjinal fayda denilen bir şey giriyor. Basitçe söylemek gerekirse kazandığınızda hissettiğiniz mutluluk kaybettiğinizde hissettiğiniz üzüntüden daha azdır. Yani paranız altmış bin dolar olduğunda çok sevineceksiniz ama kırk bin dolara düştüğünde moraliniz daha çok bozulacak. Bu yüzden birçok yatırımcı riski pek sevmez ama kazanç büyük olunca riske girmeyi düşünüyorlar. Bu noktada riskin ne olduğunu ve nasıl hesaplandığını bilmek sizi bilinçli bir yatırımcı yapar. Çoğu insan riski pek sevmez ama para kazanma söz konusu olduğunda risk almak zorunda kalırsınız. Ama önemli olan bu dengeyi kurmak. Getirisi yüksek diye her yatırıma da atlamamak lazım. Önce riske, sonra bu getirinin riske değip değmeyeceğine bakın. Bugün Yatırımcı Gözüyle programının yedinci bölümünde risk ve getiriyi standart sapma, Sharpe oranı, beta katsayısı gibi kavramlarla ele aldım. Yani paranızla nereye ne kadar risk alarak ne kazanç sağlayabileceğinizi konuştuk. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.